İyi günler. Bugün size mantar çorbası tarifi vereceğim. Yaklaşık dört yüz gram mantarım vardı, yıkadım. Üzerlerini sildim, içime sinmiyor. Şimdi onları doğramaya başlıyorum. Bunları ufak ufak doğruyoruz. Tencereme iki üç kaşık sıvı yağ, bir kaşık da tereyağı ekledim. Tereyağım eridikten sonra mantarlarımı içine atacağım. Tereyağım eridi. Şimdi mantarlarımı töküyorum tencereme. Ve kızartmaya başlıyorum. Mantarlarım suyunu verdi. Şimdi suyunu çekene kadar karıştırıyorum aynı şekilde. Mantarlarımız suyunu çekti. Burada iki buçuk e, yemek kaşığı unumuz var. Onu ilave ediyoruz. Ve mantarlarla kavuruyoruz. Yaklaşık iki üç dakika unumuzu kavurduk. Üzerine dört su bardağı sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ve bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Çırpma teliyle kıvam alana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Kısık ateşte bu şekil karıştırarak pişirmeye devam edelim. Mantar çorbamız kaynadı. Kıvamını da aldı gayet iyi. Şimdi bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve yarım çay kaşığı karabiber. Bunları karıştırıyorum. iki üç dakika kaynamaya bırakıyorum. Mantar çorbamızın altını kapatıyoruz. Mantar çorbamız sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.